Evet, dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Yine altı çizili ifade ile ilgili arkadaşlar bir soru. Ee, bu metindeki altı çizili arkadaşlar sözün cümleye e, kattığı anlamı soruyor bize. Toplum olma bilincine sahip ben olmaktan çıkıp biz olabilmiş bireyler ilerleme yolundaki zorlukları göğüslemiş kişilerdir. Sadece kendi yaşantısına odaklanmış insan bu bilinçten uzaktır. Bir toplum yaşlı insanları fidan dikmeye başladığında gelişir. Arkadaşlar yaşlı insanların fidan dikmesi şu anlama geliyor. Yani bencil olmamak, kendisinden sonraki bireyleri hesaba katarak hareket etmektir. Burada da bize diyor ki aslında bize faydası olmayacak bir şey bile yapmak, aslında bu ne demektir? Sonraki bireyleri düşünmek, sonraki insanları hesaba katarak hareket etmektir. Bu altı çizili ifadenin arkadaşlar anlamını bize soruyor. Bakalım şıklara. A şıkkında diyor ki yediden yetmişe toplumun her mensubu doğayı koruma ve zenginleştirme bilincine sahip olmalıdır. Burada arkadaşlar kendisinden sonraki bireyleri düşünme anlamı yok. Burada toplumun birlikte hareket etmesi anlamı vardır. Dolayısıyla cevap A olmaz. B'ye baktığımızda tecrübeli görmüş, geçirmiş insanlar bulundukları topluma en faydalı kişilerdir. Burada yine tecrübeden bahsetmiyor arkadaşlar. Kendisinden sonraki bireyleri düşünen insanları kastediyor aslında. Cevap B olmaz arkadaşlar ondan dolayı. C şıkkında da diyor ki ileride olabilecekleri düşünerek hareket edenler olası zararları önleyebilir. Burada da öngörüden bahsediyor. Altı çizili ifade öngörüden bahsetmediği için cevap C olmaz arkadaşlar. D şıkkına geldiğimizde sonuçlarından kendileri faydalanamayacak olsa da diğerleri için çabalayanlar toplumu yükseltenlerdir. Arkadaşlar zaten bize diyor ki bakın bir toplum yaşlı insanların fidan dikmesi. Fidan dikmesi ne demektir? İlerisini düşünerek hareket etmesi demektir. E, D şıkkıyla arkadaşlar aynı anlamı ifade ettiği için arkadaşlar cevabımız Diyarbakır oluyor. Dördüncü sorunun cevabı Diyarbakır. Evet.